Herkese merhabalar. Sabaha kadar Excel kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle faiz oranlarını ve Borsa İstanbul'un genel olarak endeksin nereye gideceğini konuşacağım. Ayrıca şu an benim ne yaptığımı size açıklamaya çalışacağım. Belki sizin için de faydalı olur. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz gibi faiz oranı %40'tan %42,5'a yükseldi. Politika faizi. Bazı bankaların verdiği mevduat faizi 45, belki daha fazla 45-50 bandında veriyorlar. 42 ile 50 arasında daha çok, ne kadar paranız olduğuna göre ve bankada ne kadar uzun süredir müşteri olduğunuza göre size farklı faiz oranları verebilirler. Ancak politika faizi 250 baz puan artıp 42,5 oldu. Ve ayrıca yani faiz oranına bakarsak kademeli bir artış seyrediyoruz yeni politikayla beraber. Ve bunun aylık enflasyon verisine de yansıdığını görüyoruz. Evet, bakacak olursak Kasım ayı, yani Aralık'ta açıklanan aylık enflasyon oranımız 3.28 arkadaşlar. İlk defa demeyeyim de uzun bir süreden sonra mevduat faizi aylık enflasyona yakın ve hatta biraz üzerinde bir getiri sağlayabilmiş durumda. Ki bu oldukça pozitif, olumlu bir gelişme. Eğer aylık 42,5 faiz alırsanız bir ay içinde siz yaklaşık %3,6 bir getiri elde ediyorsunuz. Ki bu 3.28'in üzerinde bir değer. Ve enflasyon eğer burada gördüğünüz gibi düşme eğiliminde olarak artarsa, yani bundan kastım daha da, yani bakın arkadaşlar, bizim Haziran Temmuz gibi 9.49 aylık, ondan sonra %9, giderek azalan bir enflasyonda artış eğilimi var. Bu da yeni bir para politikasının ve Merkez Bankası yönetiminin insanlara güven verdiğini ve doğru bir politikada olduğunu gösteriyor. Şu anki veriler iyi, ancak bunun Borsa İstanbul'a nasıl yansıdığına da bir bakalım isterseniz.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada Ekim'de en tepe seviyelerden, hatta en tepe seviyesine ulaştıktan sonra Ekim ayında Borsa İstanbul giderek kuvvetini kaybetti. Bakabilirsiniz. Zaten kaybedeceği belliydi. Çünkü bullish divergence'lar vardı. Yani bakarsanız buradan arkadaşlar RSI, yani Relative Strength Index dediğimiz teknik indikatöre bakarsanız, buraya bakalım. Şimdi buradan buraya fiyatın daha yüksek olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Yani daha yüksek bir değer çizmiş. Yukarı doğru. Tepelere bakıyoruz sadece. Aynı zamandaki RSI seviyesine bakarsak buradan buraya aşağı doğru gitmiş. Yani tepelere baktığımızda fiyat olarak artmasına rağmen bu göstergede azalmış. Bu da bize karşıt bir durum gösteriyor. Yani trendin güçsüz olduğunu gösteriyor. Bu da günlük chartta arkadaşlar. Yani günlük olarak borsaya baktığımızda bunların her biri bir gün gösteriyor bize. Burada gördüğünüz her kırmızı her yeşil bir günü gösteriyor. Bu da oldukça olumsuz arkadaşlar. Faiz oranları arttıkça borsadan para çıkışları artıyor. Önceden neredeyse hiç para kazandırmayan faiz şu an para kazandırdığı için insanlar daha riskli olan yatırımdan, risksize doğru gidiyor. Ki bu gayet anlaşılabilir bir şey ve getirileri iyi faizin şu anda borsaya göre, özellikle borsaya göre. Şimdi bakarsak eğer Ekim'den beri, Ekim'de en tepede aldığınızı varsayarsak, hiç teknik analiz bilmiyorsunuz. Baktığınız çok yükseliyor. En tepede aldınız diyelim ki yapmamanız gereken bir şeydir bu. Cuma günkü, yani bizim 21 Aralık'taki kapanışla beraber siz %11.56 paranızı kaybetmiş olacaktınız. Ki ben bu gidişatın daha da devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle son şu seviyedeki 7600 direncini kırdığımızdan beri daha da düşeceğini düşünüyorum fiyatların. Ayrıca bakarsanız zaten MACD, yani Moving Average Convergence Divergence, adı biraz uzun biliyorum. İndikatöründe de oldukça negatif seyrediyoruz. Aynı zamanda RSI'da da ortalamasının altına düştük. Bu ne demek? Yüksek ihtimalle düşüş devam edecek. Devam edebilir demek oluyor. Dikkat etmek gerekiyor.
Peki bu durumda ben ne yapıyorum? Arkadaşlar, benim ne yapacağım sadece beni ilgilendiren bir şeydir ve kimseye bunu asla dayatamam. Sadece kendi fikrimi söylüyorum. Şu anda faiz getirisi aylık enflasyondan fazla. Şu anda. Sürekli takip edilmesi gereken bir şey. Bu yüzden ben şu anda faiz getirisinin, yani faizde kalmanın, eğer siz faizin bir sıkıntı olmadığını düşünüyorsanız faizde kalmanın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Borsada olmaktansa. Çünkü borsa kanamaya devam edecek. Bunun sebebi de insanların daha çok faize geçeceği. Faiz neden arttırılır arkadaşlar? İnsanlar birikim yapmaya devam etsin diye. Yani faizin arttırılmasının sebebi ekonominin biraz yavaşlatılmak istenmesidir. Ekonomi yavaşlayınca da fiyatlar aşağı düşmeye başlar yavaş yavaş. Tüketim azalır çünkü. Tüketim azalınca ürünleri daha çok satmak için fiyatları daha aşağı çekmeleri gerekir mantık olarak. Yani en temel anlatımlardan biri bu olabilir. Ve böyle olunca, ekonomi yavaşlayınca fiyatlar da düşmeye başlıyor. İnsanlar yatırım yapmak istemiyor. İnsanlar para harcamak istemiyor. Çünkü faiz yüksek. Enflasyon, faiz neden yüksek olur? Enflasyon yüksek olduğu için yüksek olur. İnsanlar parasını korumak ve hatta arttırmak istediği için yüksek olur. Ve böyle bir ortamda borsanın da çok fazla bir rally yapmasını bekleyemeyiz. Ben beklemiyorum en azından. Ama olacakları tabii ki kesin olarak bilemeyiz. Ama eğer yatırım yapmaya devam etmek istiyorsanız herhangi bir şirketi, yani bilmeniz lazım şirketi, hangi şirketi seçtiyseniz. Örneğin diyelim ki Ereğli Demir Çelik. Bir sürü analiz yaptınız. Diyelim teknik analiz yaptınız. Teknik analiz yaptınız diyelim. Teknik A yazacağım. Artı sizin temel analiz de yapmanız lazım. Yani bu şirket nedir? Ne yapar? Ne üretir? Bu şirketi kimler yönetiyor? Yönetim kurulu iyi mi? Yönetim kurulu bilgili mi? Bu şirkete neden yatırım yapılmalı? Teknik analiz size sadece borsadaki fiyatlanma ve yakın vadedeki fiyat hareketleri hakkında bilgi verir. Ama temel analiz ise size şirketin sağlıklı olup olmadığını gösterir. Bizim ülkemizde insanlardaki yanlış algı sadece teknik analize odaklanmaktır. Analiz sadece teknik analiz demek değildir. TA yazacağım.
Şirketin ilerisini düşünerek yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şirket sağlamsa ve enflasyonun yüksek olduğu, faizin yüksek olduğu ortamda bile gelirlerini arttırabiliyorsa, yatırımlarına devam edebiliyorsa ve para kazanmaya devam edebiliyorsa o şirkete yatırım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi şirketi de çok iyi tanımanız lazım. Körü körüne yatırım yapmayın. Halka arzlarda mesela benim çevremden gördüğüm şey, insanlar şirketin adını bile ilk defa duyup hiçbir bilgileri olmamasına rağmen bütün paralarını, yani halka arzda limit neyse onu koyup direkt yatırıma giriyorlar. Evet, bu birkaç kere iyi gidebilir ama her zaman iyi gideceği anlamına gelmez arkadaşlar. Halka arzlar konusunda da dikkatli olalım. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer aklınızda herhangi bir soru ya da yazacağınız herhangi bir şey varsa yorumlara bekliyorum. Teşekkürler, görüşürüz.